Mutlu musun?
Sen mutlu musun?
Affedersin.
Aa!
Oh, affedersin, affedersin, affedersin.
Aman Tanrım! Aa!
Alya, Alya, sen, sen iyi misin?
Ah, İyi görünüyor muyum? Aa, aa, ah.
Sen, sen iyi misin?
Benimle gel, gel.
A, affedersin. Ee, özür dilerim.
Neden Alya'dan özür diliyorsun?
Bilerek yaptığımı düşünmesinler diye tabii ki.
Ne yaptın ki?
Bana yaklaşmaya çalışıyordu. Ben de bir güzel ayağına bastım, oldu bitti.
Ha, iyi yapmışsın. Hak etti.
Bana bilmişlik taslıyordu. Şimdi aklı başına gelsin de görelim bakalım.
Otur, otur, dikkat et.
Aa, ah, ah. Ah, teşekkürler. Ah.
Bunu bilerek yaptığından eminim. Onu mahvedeceğim. Topuklularımla ayağına basayım da aklı başına gelsin.
Tanu, bunu yapmana gerek yok.
Ama Alya, o senin...
Ne? Ne yaptı? Bunu yaptığına sevinmen gerek asıl.
Nedenmiş o?
Bak Tanu, bunu yaptı çünkü kaybettiğini kabul etti. Sonunda ikisi ustaca planımıza karşı bir şey yapamayacaklarını anladılar. Bu yüzden sinirle bu ucuz numaraları yapıyorlar.
Bunu yaptığı halde onu affedecek misin yani?
Hı hı. Ben bunu söylemedim. Ona bunu ödeteceğim. Canımı acıtmanın bedelini çok ağır ödeyecek.
Ne yapacaksın?
Korktular, öyle değil mi? Biraz sonra nişanlanacaklar diye. Ben de bu korkularını zamanından önce gerçekleştireceğim.
Nasıl yani?
Tutar mısın şunu? Ah, bak canım, sence nişan saatini öne alırsak ne olur Tanu?
Bu nasıl olacak ki?
Tatlım, zamanı öne alırsak onları hazırlıksız yakalarız.
Ne yapacaksın peki?
Bir şey yapacağım işte. Kesin bir, bir fikrim var. Merhaba efendim, nasılsınız?
Merhaba, gayet iyiyim.
Bir şey söyleyecektim.
Buyur kızım, söyle.
Ee,
Bu ne için kızım?
şşş.
Bu niçin?
Yaşlısınız o yüzden.
A- anlamadım.
Bakın, bu devirde kadın ve erkekler çok sabırsızlar.
Çok doğru.
Evet, çok sabırsızlar. Bakın, nişanlanacak olan çifte uğurlu zamanın bir saat sonra olduğunu söyledim. Ama bana yo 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 bekleyemeyiz dediler. Ben de tamam dedim. <laughs> Lütfen benimle gelin. Herkese nişanın bir saat sonra değil, on dakikaya olacağını söyleyin.
Bunu nasıl yapabilirim ki? Bu doğru bir şey değil.
Doğru değil ama yanlış da değil. Siz harika bir insansınız. İyi işler yapıyorsunuz. Ufacık bir yalanla dünya yıkılmaz sonuçta, değil mi?
Ama ben
Kendinizi düşünün. Tek kelime etmeden bir sürü paranız oldu. İstediğimi söylerseniz daha çok paranız olur.
bu kadar parayı reddedecek kadar ahmak biri olabileceğimi sanmıyorum. Neden on dakika bekleyelim ki? Hemen yaparım. Hemen başlayabiliriz.
Çok akıllıymışsınız.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Purab'la Pragya'nın işi bitti. Artık nişanlanmak zorundalar. İşte bu şekilde plan gerçek olur.
Ve bu hamleyle bütün hayatlarını mahvedeceksin. Artık dünyada kimse onları kurtaramaz.
Ciddi değilim çünkü Purab evleniyor. Bu yüzden ben...
Evet. E, pardon, biraz konuşmamız gerek.
Affedersiniz. Ne var, ne oldu? Neden endişelisiniz?
Sizin için endişeleniyorum. Bu yüzden size geldim.
Nasıl?
Az önce yıldızlara tekrar baktım. Ve benim hesabıma göre nişan için uğurlu zaman iki dakikaya başlayacak. on dakika içinde bu töreni yapmak zorundayız.
Ama az önce başka şey söylüyordunuz. Ne oldu?
Uğurlu saatler gezegenlere göre değişir. Bugün güneş daha erken battı. Bu yüzden tören on dakika içinde yapılmak zorunda. Yoksa nişan yapılamaz.
Ama neden?
Çünkü o zaman uğursuz saat başlar. Bu zamanda nişanlanmaları tavsiye edilmez. Size göstereyim.
Buna hiç gerek yok. Ben hallederim.
Ne oldu?
Ee, bir şey yok. Siz burada bekleyin. Bayanlar, baylar, beni dinler misiniz lütfen? Hepinizin beklediği tören saati geldi. Çocukluk arkadaşım Purab ve dostum Pragya'nın nişanları. Az sonra parmaklarına yüzüklerini takacaklar. Şimdi kocaman bir alkışla onları sahneye davet edelim.
Purab, hepimiz mutsuzuz ama bir çözüm...
Ne diyebilirim? O kadar utanıyorum ki açıklama bile yapamıyorum. Lütfen beni affet.
Özür dileme. Utanmana da hiç gerek yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.